Ananı sikeyim. Sıktı lan.
Kim sıkıyor?
Öldürdüm.
Ilmani Army diyor. Tek olmayabilir ha.
Yerde yatıyordu piç. Siyahlı mıydı kanka adam?
Orada.
Kim?
Zombi
Oradaydı kanki, o taraftaydı adam zaten. Çıkayım mı ben base'den buradan?
yere yatmış kanka o.
Ertuğ emisyon geliyorken yürüyelim istersen. Yetişmez miyiz?
Yetişemeyiz.
Bilmiyorum.
Mozini var. A K M'si var. Ne aldım?
Oğlum yarı yolda bayılırsa Ertuğrul abi.
Ben alıyorum.
Açıktayken almak zorunda kalacak her şeyi.
Ben, ben bayılmam.
Çantası sağlam mı?
Abi utility backpack'i var.
Sen bayılmazsın da sen alamazsın.
Oynarız. Ben çıkıyorum. Ver abi geliyorum. Ben çıkıyorum arkadaşlar.
Nereye çıkıyorsun oğlum?
Yeter abi. iki oldu saat. Ben dün üçte yattım. sekizde kalktım.
Ertuğ'u bekliyoruz, biz de çıkacağız.
Siz korursunuz ama dört kişi Ertuğ abi koruyamayacaksanız ölün ama.
Bence kal kanka ya.
Adamlar adamlar beş kişi gelirse Ertuğ yürüdük şimdi var ya.
Kimse gel.
Kal bir, kal bir yarım saat daha.
Kanki yürüyorum ya, gel.
Abi sabah sekizde kalkacağım yine ya. Arazi
Yürüyorum.
iki yüz doksan metre gel gel.
marazi.
Beni koruyun, yürüyorum ben. Canda varken hemen yapalım ya. Bir adam bir adamdır.
Sandığı açacaksın mı? Nasıl geleceksin? Elinde mi atlayacaksın?
Nasıl atacağım? Sandıktan gidiyorum.
Elinde mi atlayacaksın sandıkla?
Evet.
Can hadi gel inelim.
Atla kafama.
Geliyorum.
Ya logout atarız şeyde ya, yapacak bir şey yok.
Atla kafama. Çizilirsin, bandaj basarım ben. Gel. Heh.
İki, iki çizim, iki çizim, iki.
Çizildin mi? Kıpırdama.
İçeride başka çanta kalmadı değil mi Ümit? Hepsini götürdük.
Değil mi zombisi lan?
Kalmadı herhalde, görmedim kanki. <clears throat> Aldınız mı can adamın üstüne?
Aldım ben adamı komple. Silah mermi hiçbir şey bırakmadım. <coughs>
Emisyon da geliyor ya, adam olmaz ortalıkta.
Belli olmaz, buralara sığına, sığınmaya çalışan çok oluyor fabrikaya.
Space'in etrafı.
Aa biri sıkıyor.
Aha bak.
Adem biri. Öldün oğlum sen. Öldürdün adamı.
Nasıl öldürdüm lan?
Öldürdün.
İmkan. İtfaiyedeki adam bu.
Ertuğrul abi vuran mı? Ama sizi vuran mı?
Evet.
Tamam, bana başkası, başka biri daha sıktı bu arada.
Üstümüzde.
Geldim, geldim.
Yukarı gidiyor diğeri.
Kaç, kaç, geldim. Öldürdüm onu.
Helal.
Diğeri geliyor.
Üstümüzde bir kişi daha var.
Vurdum.
Bayılttım.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Herhalde. O kaçan olması lazım. İçeride çünkü s- kapışırken ateş ettiler birbirlerine.
Ayak sesi. Ayak sesi. Yukarıda.
Tepede.
Ertuğrul abi sana yakın.
Biri bayıldı.
Vurdum.
Biri bayıldı. Şuradaki
Öldürdüm.
Bayılttım.
bayıldı. Bayılttım onu.
Birini öldürdüm ben.
Bayılanı mı?
Kanka şurada da biri var. Görüyorsanız vurun. Şurada baygın.
Yok gözükmüyor.
Enes bitir onu ya. Göremiyorum ben. Çukurda kalıyor bende.
Ben de görev.
Öldü. Tamam bitirdim. Bayılttım, öldürdüm.
Ertuğ, Gili Suit'ler içeride bak. Çukurun orada. Sağımızdan her an oynayabilir. Aha.
Onun mu?
Kime sıktı?
Ertuğrul abi önüne dikkat et. Adam olabilir abi orada. Lavuğun biri indi oraya, görmedik bir daha.
Enes arkamızdan oynayabilirler. Neredesin? Şuradaydı gil suitler. Bir tane de şurada adam olacak.
Çadır işi ha.
Bir tane de şurada olacak. Bak şurada ceset var.
Şu ölü mü? Aynen.
Evet.
Tam çok yanaşmayın ağaca.
Bak zombi koştu, zombi koştu, agrolandı.
Zombi agro aldı. Zombi agro aldı. Bak sıktı. Şu ağaçlara iniyorum.
Abi arkana dikkat et ha. Orman kısmına.
Adamın canı yok.
Nerede adam?
Şuraya yattı, şuraya yattı büyük ihtimal.
Oğlum nereye attın lan? Ha. Ha burada mı?
Orada ağacın dibine yattı herhalde. Aynen.
Öldü bir. Şurada dediğin yerde gördüm adamı. Bir kişi daha mı var bilmiyorum orada.
Aynen.
Emin değilim. Öldü mü?
Var var var. Ha zombiymiş. Amına koyayım ya. Oğlum bu niye bize geliyor?
Sıkacağım ben.
Ümit. Tamam.
Şurada bir ceset var.
Diğer ikisini de buldum Enes.
Tamam abi.
S K S'si var, almıyorum, S K S'yi almıyorum.
Aşağıda da sıkıyorlar.
O iki tane V S D Charger.
Abi mermilerin
M on altı.
mermilerini mermilerini alsan yeter abi. M on altıyı boş ver abi.
He, Ümit dümdüz durma lan.
Her üç yüz sekiz varsa getirsene.
Yok kanki. Maalesef yok.
Yanımda ne var?
Balistik vardı, aldım.
Ümit adam seni Ümit adam seni silahından vurmuş olabilir lan. Silahına bir bak, metal sesi geldi.
Silahım sağlam kayıt.
Sırtına bak.
Yandan vurdu beni.
Kanka Blaze A K. Ee, üç yüz sekiz var bunda, al.
sekiz var mı?
Al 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 al. üç kutu var. Çek.
Nerede lan hani?
Al al al. K Mosin.
Nerede oğlum? Yere mi attın?
Oğlum üstünde adamın ya.
Bize geldi.
İki ceset var demek ki, göremedim.
İsteş atalım. Seri kaldırsanız oraya. Seri, seri, seri.
Yürüdü.
Şuradan sola yürüdü bak.
Eve doğru gitti yani.
Aynen. Bakacağım şimdi. Cesette yatıyor, vuracağım.
Amına. Adam en üst katta bu arada, ara pencere.
Beni coverlasanıza bana sıkmaya çalışırsa pencereden diye.
Bakıyorum ben.
Kuleye sokun beni.
iki yüz otuz metre benden.
Buradan üç yüz mü Enes?
üç yüz lira abi, ben üç yüz aldım.
Güzel abi oradan.
Dışarıda general koşuyor.
Benden üç yüz elli.
Çıkıyorum kuleye, tırmanıyorum. Yukarıdan rahat görürüm ben şimdi onu. Yatarsa bile vururum.
<clears throat> Oradaki adama değil de sen şu dışarıda başka biri varsa onu görmeye çalış. Bence dışarıda adam var başka.
Arkamda üşüme sesimi aldım.
Kanka ağaçlardan geliyor ya. İç çekme sesi gibi geliyor da. Alıştım ben ona artık amına koyayım. Diye bir ses geliyor böyle sürekli amına koyayım. Adam bir daha göstermedi bu arada.
Evet, şu an ben de göremiyorum.
Ara camlar, ara camlardan da geçmedi.
Aa, olabilir.
Dima da M dörtle adam vurmuş.
Dostum vurmayacağız mı?
Görüyorum, görüyorum.
Vuracağız oğlum zaten.
Sabit durursa vuracağım bu arada.
Tamam.
Çıkıyor.
Şu arkadaki adama bakıyorum ben.
Karakolda.
Çıktı. Çıktı gidiyor.
Çıktı, gördüm. Gördüm. At ya at. Kaçmasın amına koyayım, at.
Vurdum. Bayılmadı.
Helal helal. Bayıldı.
Bitirin hadi.
Ölmedi.
Helal.
Öldü.
Sağda bir adam vardı.
Maestro amına koyayım ya. Maestro kim ya? Borun orada.
Aynen. Oha!
Şu arada.
Uşanka bu.
Tamam. Setli mi?
Adım gibi eminim, evet.
Tamam. Suite mi var?
H S yedi öldü mü?
Dedi.
Ölmedi. Ölmedi kanka.
Öldü.
Hangara geçeceğim.
Öldü de Ra Russification kanka, farklı bir adam.
Tamam.
Adamı harekete geçireyim mi? Bak biri sıktı, nerede? Refugee'de mi?
Uzak.
Bak şimdi. Ha?
Sıkabilirim.
Taktı yani.
Öldü.
Monica. Monica Bellucci.
Monica Gassambre mi?
Bak işte. Kültür farkı kardeşim.